Hanımlar beyler, sevgili dostlar, herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Her yıl olduğu gibi bu yılda Steam kış indirimleri başlamış bulunmaktadır. yirmi iki Aralık beş Ocak e, saat yirmi bire kadar sürecek olan bu indirimler belki de bundan sonra bulamayacağımız indirimli fiyatları diyeyim. Çünkü her şey artık dolar aldı başını gidiyor. Steam'de artık teslim oldu buna. Ve bundan dolayı da oyun fiyatlarını gitgide yavaş yavaş artış göstermeye başladı. Hazır indirime girmişken almak istediğiniz oyunları muhakkak alın. Şu anda bir listem yok. Gene geçen seferki gibi yaz indirimde olduğu gibi Karambole bir bakalım. Hani ne var ne yok. İndirimler nasıl? Alınabilecek oyunları bir inceleyelim. Ve birkaç tane de işte oyun önerim olur. Böylelikle başlayalım. Sizinle birlikte yani ben de inceleyeyim. Evet, başlayalım bakalım. Steam kış indirimleri yirmi iki Aralık beş Ocak iki bin yirmi iki yirmi üçe kadar muhakkak listenize ekleyin ve oyunları alın derim. Evet, şöyle bir bakalım. Bu arada Epic Games günlük ücretsiz oyun vermeye devam ediyor. Onu da takip edin ve ayın beşine kadar diyorum. Listenize ekleyin. Steam'de de aynısını yapın. Ekleyin abi. Bekleyin. Belki aldığınız oyun Epic Games tarafından ya da başka bir platformdan ücretsiz olarak verilir. Ondan dolayı da şey yapmayın. Yani acele etmeyin. Sadece ekleyin abi. Sepetinizde beklesin. Hadi. Şimdi simülatör oyunu sevmek isteyenler bakalım şurada. İlk şeyle şuna bakayım abi. Car iki bin yirmi iki diyeyim. Car Simulator Mechanic iki bin yirmi bir. Neymiş bu muhabbet? Hizmet İmparatoru için kendini yavaş yavaş hazırla. Ayrıntılara büyük önem veren son derece gerçekçi simülasyon oyunlarında elde, ellerini kirlet. Yeni neymiş? Müzayede evine ziyaret et ve çeşitli durumlardaki ara, arabaları satın al. Yeni çalışma alanı ve ekipmanlarına yat-, yatırım yaparak hizmet yelpazeni genişlet. Bu oyun e, şu anda demoda iki bin yirmi bir demiş. Neyse boş ver orayı. kırk T L'den yüzde otuzluk bir indirimle yirmi sekiz T L'ye düşmüş. Simülasyon oyunu sevenlere alınabilecek bir oyun diyebilirim. Ya farkındaysanız E T S oynayanlar aşırı derecede vardı arkadaşlar. Ama E T S e, normal fiyatı otuz dokuz T L'den, yani indirimle dokuz T L'ye on T L'ye alıyorduk. Şu anda indirimde fiyatı zaten otuz dokuz T L'ye düşüyor. yüz küsüre çıktı. Ondan dolayı da bence şu anda alınabilecek oyunlar arasında simülasyon oyunları ekleyebiliriz. Böyle büyük yapıtları geçiyorum çünkü hani dört yüz T L'lik bir oyun yani yüzde kırklık indirime düşmüş. Death Stranding.
Şimdi yılın oyunu aday olan Stray. Şu anki fiyatı yüzde yirmilik indirimle yüz altmış T L'den yüz yirmi sekiz T L'ye düşmüş. Türkçe arayüze ve Türkçe altyazıya sahip olan bir oyun. Ailesinden kopmuş bir kedinin yalnız ve kaybolmuş bir sokakta kendisini unutulmuş bir siber şehrinden kurtarmak ve evine giden yolu bulmak için antik bir gizemli çözmek zorunda. Yani kedi antik bir gizem çözecek, ailesinin ve evinin yanına gidecek. Oynayabileceğiniz e, hikaye tabanlı oyunlardan biri. Bayağı da keyifli ve eğlenceli Stray. Onun haricinde şuradan abi yelpazeyi genişletebiliyor mu? Bakayım. Burada bir şey yok. Kategoriye göre. Oynadığınız türe göre. Bu benim oynadığım oyunlara göre. Bir gene bakmak lazım aslında. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi iki yüz kırk dokuz T L'den yüzde ellilik indirimle yüz yirmi dört buçuk T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Battlefield bir bence çok güzel bir fiyata düşmüş. Şuraya bir hızlı bir geçeyim. iki yüz yetmiş dokuz nokta doksan dokuz T L'den otuz üç nokta elli dokuz T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Türkçe arayüze sahip ve Türkçe altyazılıdır büyük ihtimalle de burada işaretlenmemiş ama olsun. Alınabilecek oyunlardan biri. Ama şöyle bir set var. Battlefield bakın hemen altında. Battlefield dört, Battlefield bir. Onun harici Battlefield beş. bin elli dokuz T L'den yüzde doksanlık indirimle yüz beş T L'ye oyunu alabilirsiniz. Onun haricinde bakalım şöyle bir daha girerek şimdi. Benim doğum günüm Days Gone. Sony tarafından geliştir-, geliştirilen oyun Sony için, e, PlayStation dört için, beş için özel, yani PlayStation özel bir oyundu normalde ve artık PlayStation oyunları da P C'ye geldiğine göre Days Gone alınabilecek. Zombi temalı açık dünya oyunlarından biri. üç yüz yirmi dokuz T L'den yüz sekiz T L'ye. Ben hikayesini çok sevdim. Keyifle oynayabileceğiniz bir oyun. Yani muhakkak alın. Korku türünde oyunları seviyorsanız The Base, şöyle bir genişleteyim. Bunu daha önceki, e, videomda da önermiştim. The Base'i alabilirsiniz. kırk T L'den yüzde doksanlık indirimle dört T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Yani sepetinize ekleyip alabilirsiniz. Türkçe arayüz, Türkçe altyazıya sahip. Ee, burada Red Dead Redemption'ın fiyatına bakmak istiyorum. <coughs> Daha önce de baktıydım. iki yüz doksan dokuz T L. Bu fiyatlar artmış bu arada. Yani üç yüz T L'ye çıkmış. Normalde iki yüz altmış yedilerde falan zaten oyunun çıkışıydı. Fazla üstüne de koymamış ama yüzde altmış yedilik indirimle üç yüz T L'den doksan sekiz T L almayanlar muhakkak alsın. Ama şunu da söyleyebilirim. Epic Games'e geçip, e, Red Dead Redemption'ı ondan sonra Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi de ekleyerek yüz elli T L'ye, e, oyunu satın alabilirsiniz.
Şurayı ben genişleteyim abi. Şöyle yap bana. Ha. Oh be. Başka şöyle bir bakalım. Detroit. Neredesin abi Detroit? Tamam, Detroit oyunu. Böyle bakmak daha kolay olacak. yüz kırk iki T L'den yetmiş bir T L'ye düşmüş yüzde ellilik bir indirimle. Bu da PlayStation özel bir oyundu yanlış hatırlamıyorsam. Oradan P C'ye gelmiş vaziyette. Onun haricinde Need for Speed yüz doksan dokuz T L'den elli dokuz T L'ye düşmüştür. yüzde yetmişlik bir indirimle. Bu arada e, korku oyunları içerisinde Outlast ikiyi alıp oynamanızı tavsiye ederim. Gerçi Outlast bir ben daha keyif verdi. Outlast üç e, değişik ismi neydi o bir şey diye geçiyordu, unuttum. Diye geçiyor. Outlast üç çıkmadan Outlast ikiyi ya da Outlast biri alın oynayın. Korku temalı oyun. Kulaklığınızı takıp oynarsanız daha keyifli alırsınız derim. Yani korku oyunları şeyi odur. Şurası benim kütüphanemde olanlar. Gördüğünüz gibi. Horizon Zero. Komple paket halinde üç yüz yirmi dokuz T L'den yüzde altmış yedilik indirimle yüz sekiz T L'ye düşmüştür. Bu arada bir şey diyeyim mi ya? Epic Games'in yani şey gibi düşünmeyin de şu an kampanyası yüzde yirmi beşlik muhabbeti var ya, bence daha uyguna geliyor. Çünkü hani e, ne aldım ben? Horizon Zero'yu aldım. Ekledim sepetime. Onun haricinde Metro Exodus'u bu arada kanalda olacak. Büyük ihtimalle e, bu videodan sonra Metro Exodus yayınlanır. İlk bölümü. Metro Exodus'u aldım. E, üçüncü oyunda neydi ya? Far Cry New State. Ha. Far Cry'ın üç oyununu aldım. yüz elli T L'ye. yüz elli yediye aldım. Yani alınabilecek üçünü sepet yapıp bu şekilde alırsanız daha iyidir bence. Böyle biraz daha ilerleyeyim ben. Control var. Ultimate Edition daha önceden de e, Amazon Prime verdi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Epic Games ücretsiz olarak verdi. Yani platform biri. Ben de iki yerde de ekli bu arada. Epic Games'te de ekli. E, nerede ekliydi öbürü de? G O G'da ekliydi galiba. Google'un kütüphanesi. O da Amazon Prime üzerinden aldıydım. iki yüz dokuz T L'den altmış iki nokta yetmiş T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Ondan sonra Mafia Definitive Edition ilk oyun. yüzde altmış beşlik bir indirim almış iki yüz elli dokuz T L'den doksan T L'ye. Bu Definitive Edition şey remaster edilmiş paketi. Aslında bunu değil de e, Mafia'nın, dur bakalım şöyle bir yukarı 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 yukarı. Mağazaya bir giriş yap. Mafia'nın paketi vardı. Yani e, Mafia iki, Mafia üç paket olarak yok mu? Buraya bir gireyim Definitive Edition'a. Ha, paket bilgisi.
Tamam bak Mafya bir, iki, üç. Yani yüz kırk dokuz T L'ye üç yüz yetmiş dört T L'den yüz kırk dokuz T L'ye üç oyunda alabilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Üçüncü ay pek keyif vermiyor. Yani bilmiyorum ya da keyif almadım. Ondan dolayıdır oynadım. Ama birinci oyunu yani alıp oynamanızı tavsiye ederim. Hikayesi de çok güzel. Harika da eğlenebileceğiniz bir oyundur. Hikayeli sizi sürükleyecektir. Ondan sonra God of War'a bakalım. Gene bu ekstra bir şey yüz doksan yedi T L yazıyor. üç yüz yirmi dokuz T L'den bu arada bu da zamlanmış. yüz doksan yedi nokta kırk T L'ye Türkçe arayüz, Türkçe altı yüz PlayStation'a özel bir oyundu. Ve oyun yüz doksan yedi T L'ye satın alıp kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Cyber ee, şunu söylesem mi? The Elder Scrolls Online bir moduymuş bu arada bu. Yalnız bir şey değil mi? Ben de ilk defa görüyorum bu oyunu. Yani online moduysa bilmem de hikayesi var mı lan bu oyunun? Hep mi online? Online mi oynanıyor bu? Ne yapıyor? Sırf sadece şu görsel yüzüne oyun ilgimi çekti. yüz yetmiş dokuz T L'den elli üç T L'ye düşmüş yüzde yetmişlik bir indirimle. Onun haricinde bir bakalım şöyle. One Dot Blade. Ee, bunun fiyatı neye düşmüş? Bu ilk çıktığında bu kadar yoktu bu arada. üç yüz kırk dokuz T L'den iki yüz kırk dört T L'ye doksan dokuz kuruşa yüzde otuzluk bir indirimle Türkçe arayüz, Türkçe altyazıyla sepetinize ekleyip alabileceğiniz oyunlardan. Ben direkt arayüzden gidiyorum. Hani şeyi yok bende, bir liste yok. Direkt Karamurel'e giderse aklınızda olan oyunları da ekleyin kendinize göre. Abi şu Resident Evil serisine bakak Village. Resident Evil Village iki yüz altmış dokuz T L'den yüzde elli indirimle yüz otuz dört buçuk T L'ye düşmüş. Resident Evil üç dört yüz üç T L'den yüzde yetmiş beşlik bir indirimle yüz T L'ye düşmüş. Resident Evil iki var. Bu da dört yüz üç T L'den yüz T L'ye düşüş yapmış. Bu arada orada kızlar yok. Farklı karakterlermiş. Bir an dedim falan karakterler aynı değil mi bunun? Niye alaka dedim. Far Cry beş. Far Cry beşten ziyade şunu söyleyeyim. Ubisoft oyunlarını şu anda Ubisoft oyunlarında kendi üzerinden alırsanız daha karlısınız. doksan T L'lik oyunu kırk beş T L'ye düşürüyor. yüzde ellilik bir indirim var. Sepetinize doksan T L eklediniz ya doksan T L'lik oyun eklediniz de oyuna kırk beş T L vereceksiniz. Assassin's Creed Valhalla'yı alabilirsiniz. Far Cry altıyı alabilirsiniz. Daha da almak istediğiniz oyun varsa onları da ekleyebilirsiniz. Ne Epic Games'ten tavsiye ederim ne de buradan tavsiye ederim. Ubisoft tarafından bakarsanız daha keyifli olur diyorum yani size.
Bakalım şöyle aşağı doğru yavaş yavaş inelim. World War Z Aftermath tam paket bu Aftermath. altmış bir T L'den otuz buçuğa düşmüş yüzde elli indirimle. Onun haricinde bakalım şöyle. D L C'ler geç. Elden Ring altı yüz T L'ye çıkmış. dört yüz on dokuz T L'den satışa sunuluyor. Oyun ilk çıktığında iki yüz küsür liraydı. Ulan ne söverim şimdi var ya. yüzde otuzluk bir indirim almış. Dalga mı geçiyorsunuz arkadaş? O zaman da para kazanıyordunuz. Şimdi de. Sekiro. Samuray ve Japon temalı. iki yüz seksen dokuz T L'den yüz kırk dört T L'ye düşüş bulmuş, düşmüş, düşmüştür. Düşmüştür. Türkçe'yi toplayamadım. İşte size dediğim bu. Euro Truck Simulator iki. yüz kırk dokuz T L'den otuz yedi T L'ye. Abi oyun zaten otuz dokuz T L'ydi. Oyunu bitirdiler. Full paket yani yaptılar. Haritaları güncellediler bilmem ne. Kazandılar. Hala da kazanmaya devam ediyorlar. yüz kırk dokuz T L'den otuz yedi. Firmalara kızamıyorum. Dolar kurunun yükselişinden dolayı. Forza Horizon dört yüz doksan dokuz T L'den altmış beş nokta altmış yedi T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Ee, demek ki şey değil mi ya? Bu Elden Ring Scroll beş Skyrim üç yüz kırk dokuz T L'den seksen yedi nokta yirmi beş T L'ye düşmüştür. Buna bakabilirsiniz. Deyip şöyle devam ediyorum. Basit Eğlence Online. Şunu izlemiştim. Pinti Panda kanalında izlemiştim. Benim de hoşuma gitti. İlgimi çekti bir oyun. Ama galiba bu tek başına oynanmıyor. Arkadaşlarla birlikte oynanıyor. Stardew Valley yirmi dört T L'den yüzde kırklık indirimle on dört nokta kırk T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Türkçe arayüzle birlikte sana oyun keyfi verir. Mini minnacık. Güzel, keyifli bir oyun. Ek, biç, bir şey ver, yap, git, devam et. Onun haricinde bakalım şuradan devam edelim. Crysis iki Remaster, Crysis üç Remaster elli dokuz T L'den otuz beş T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Aynı fiyat Crysis üç. Crysis'ın iki, üç, bir dakika, bunun paket olarak olması lazım. iki üç geç abi, o değil. Ya gerçi bu şekilde de olunur. Remastered iki bir ikisine fiyat, yani tek fiyat vereceğine sen iki oyuna birden, bu da bunun içinde biri de olması lazım ya, o görünmüyor şu anda. otuz sekiz T L iki oyunu Türkçe arayüz seslendirme ve Türkçe altyazı ile birlikte alabileceğiniz ve bu arada e, The Crytek, Crytek firmasının yaptığı oyunlarının bulunduğu bir paket var burada. Aynen öyle bakın. iki yüz altmış dört T L'den şurada gördüğünüz üç, dört, beş. Evet, beş tane oyunu. Hunt, Crysis Remastered, Crysis iki Remastered, Crysis üç Remastered ve Race. Bu komple beş paketi altmış dokuz kırk beşe kütüphanenize alıp ekleyebilirsiniz. Şuradan devam edeyim abi, benim dikkatimi çekenler arasında.
Şu oyunu oynamak istiyorum ama bütçe her zamanki gibi engel. Sick Boy sırf görseli yüzünden, <laughs> oyunun kapağı yüzünden oyun çok ilgimi çekti. Yani altı yüz T L bir oyuna çok ama olsun, dört yüz bir T L'ye indirime düşerek yüzde otuz üçlükle ve bu arada Türkçe arayüz seslendirme de Türkçeymiş, altyazısı Türkçeymiş bu arada. Ee, o yirmi yedi Ekim iki bin yirmi ikide oyun çıkmış. Ben oyunu almadım. Alamadım. Dövüş sporlarına geldik. Bu arada Jedi, Star Wars Jedi Fallen Order'ın iki yüz yetmiş dokuz doksan dokuzdan otuz üç nokta elli dokuza yüzde seksen sekizlik bir indirimle alınabilecek oyunlar içerisinde Star Wars serisini sevenler. Street Fighter iki yüz iki T L'de, bu da artmış fiyatı. elli T L'ye düşmüş. Ulan ben on altı T L'ye aldıydım ben bunu, şimdi sövdürdün bana. Allah Allah. Elden Ring'i söyledik. Spider-Man Mili Miles Morales. Ee, PlayStation özel bir oyundu zaten, sonradan P C'ye çıktı. iki yüz kırk dokuz, şey, dört yüz doksan dokuz T L'den üç yüz yetmiş dört nokta yirmi beş T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Forza Horizon beş altı yüz T L'den üç yüz seksen dokuz T L'ye. Bunu alacağınıza abi gidin şeyi alın. Xbox'ın e, ne diyorlar o Microsoft'un şeyini paketini alın, daha iyi. Aylık aboneliğini istediğiniz gibi oynayın. Bence. Doom Eternal. Yeni çıkan oyunlar içerisinde üç yüz kırk dokuz T L'den yüzde yetmiş beşlik indirimle seksen yedi T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Metro Exodus standart. Yani şu anda alıp oynadığım oyun yüz seksen yedi T L'den kırk altı buçuk, hatta Epic Games'e bu daha fazla, altmış küsür lira. Bunu bakmam lazım. Oraya bakar yazarım ben. Assassin's Creed Valhalla. Gülünç bir fiyatla. Yani bunu görmenizi istiyorum. Steam'e daha yeni geldi. Neden yeni geldi? Herhalde anlaşmayı yeni yaptılar. Ondan dolayı. Ve indirimli fiyatla geldi. yedi yüz T L'lik bir fiyatla geldi. iki yüz otuz T L'ye satıyor. Abi kendi mağazasında, Ubisoft'un mağazasında ya bu saçmalık geliyor. Oyun zaten şu anda seksen sekiz T L. Yani içine iki T L'lik, üç T L'lik bir şey bulun. Ekleyin, sıkıştırın abi. doksan yapın, kırk beş T L. Sen Assassin's Creed Valhalla'yı zaten alırsın. Ya da iki tane oyun ekle ya. Ya şu biraz şey geliyor, hani komik geliyor. Bakalım şuradan devam edelim. Hitman üç. Ee, iki yüz doksan dokuz T L'den yüzde altmış beşlik indirimle yüz dört T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Dragon Ball. Ya çocukluğumun çizgi filmi hala devam eden. Yani oyun olarak da hiç alıp oynamadım ama yüz yetmiş dokuz T L'den yirmi altı nokta seksen beş T L'ye düşmüş bir bulunmaktadır. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz Grounded, yani online bir şekilde arkadaşlarınızla görevler yaparak oynayabileceğiniz bir oyun. yüz altmış dokuz T L'den yüz seksen T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Arkadaşlarınız varsa alınabilecek oyunlar içerisinde. Onun haricinde Tom Clancy's Rainbow Six seksen dokuz T L'den, bu da yani Battle Royale tarzı oyunları seviyorsanız alınabilecek oyunlar içerisinde en kaliteli oyunlar. Ha, hile var mı şey var mı bilmiyorum ama seksen dokuz T L'den otuz beş T L'ye alınabilecek oyunlar içerisinde. Ondan sonra bakıyorum. Şunu e, geçen gün firmanın biri ücretsiz olarak verdi. Sea of the Tree. Yani gördüğünüz gibi korsanlık, denizcilik bilmem ne alakalı bir oyun. altmış bir T L'den otuz nokta elli T L'ye düşmüş. Türkçe altyazılı, Türkçe arayüzlü bir oyun. Bu arada Türkçe olduğunu ilk defa görüyorum. Yani oturup oynamak lazım. Ve sonuna doğru geldim mi ne yapayım? Ana sayfa üzerinden direkt gidiyorum. Program almak istiyorsanız da şuralara bir bakabilirsiniz. Ne bu abi? Soundbar ilgimi çekebilir. Yani en azından şu konuştuğum mikrofon ses tonunu alabilir. Ha, Call of Duty Black Ops üç yüz dokuz T L'den altmış sekiz T L'ye düşmüş. yüzde altmış yedilik bir indirimle. Başka Horizon Zero'yu söyledim galiba. Far Cry, şey Far Cry diyorum ya. Assassin's Creed Odyssey yüz altmış dokuz T L'den altmış yedi T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Bunlar haricinde bakıyorum şöyle. N B A maç türü oyunları seviyorsanız basketbol oyunlarına yedi yüz T L'den altı yüz doksan dokuz T L'den iki yüz kırk dört T L'ye yüzde altmış beşlik bir indirimle alınmış bulunmaktadır. Fallout dört, e, bunu Epic Games demeyeyim de şey Amazon Prime sekiz T L'ye alırsanız şu anda yıl sonu şeylerinde verecektir. Büyük ihtimalle de haftaya başlar. Amazon iki bayağı bir oyun verecek günlük. Başka da bir şey göremiyorum ya. Call of Duty Black Ops iki yüzde altmış yedi indirimle yüz otuz dokuz T L'den kırk beş T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Tom Clancy Ghost Recon Wildlands. Yani Ubisoft oyunlarını o tarafa doğru siz Ubisoft Launcher üzerinden alın, daha iyidir. Başka da bakıyorum. Bakıyorum, hızlı bir geçiş yapıyorum. Hot Wheels araba yarışlarını sevenler için alınabilecek değişik oyun türü. En azından gerçek Hot Wheels pistleri falan ıvır zıvır var bildiğim kadarıyla. Ve oğlum da istiyordu bunu gerçi de. yüz doksan dokuz T L'den kırk dokuz T L'ye düşmüş. The Long Dark e, dört bölümü beş bölümü de açıldı. Yeni bir tane D L C geldi ekstradan. Ve bu arada e, yılbaşında, yıl sonundan sonra yani iki bin yirmi üçten itibaren The Long'un yapımcısı zaten açıkladı. Oyuna zam gelecek. elli yedi T L'den otuz sekiz T L'ye bence alın ve oynayın. Kış şartlarına, kış aylarında oynanacak en güzel oyunlardan biri.
Başka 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 başka. Mortal Kombat on X ne derseniz artık yüzde yetmiş beşlik indirimde elli dokuz T L'den on dört nokta yetmiş beş T L'ye düşmüş bulunmaktadır. Dövüş sporları da. Freddy on üçlü Kabus. on üçüncü Cuma pardon. yirmi beş T L'den yüzde altmış yedilik indirimle sekiz nokta yirmi beş T L'ye arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz harika, harika bir korku temalı oyundur. Far Cry'ı geçtim. Dead Island Definitive Edition, Definitive Edition. Dead Island. yüzde seksenlik indirimle e, bir su içeyim. Burada su var. yüzde seksenlik indirimle altı nokta yirmi T L'ye. Oyunu zaten ikincisi çıkıyor mu? Çıktı mı öyle bir şey? Bir bakarsınız. Liste bu kadar. Yani şu anda yani liste falan hazırlamadım gerçi. Karambole gittim. Ön sayfada ne varsa onu söyledik. Bir haber baktık, inceledik. Aşağı indikçe daha da var. Ama fazla da bakıp da şey yapmaya gerek yok. Hikaye ama şu anda şunu diyebilirim size arkadaşlar. Videoyu baştan sona izleyen arkadaşlara. Oyun fiyatlarına zam geliyor. Asgari ücret açıklandı. Bundan dolayı da dolar kuru gene hareketlenmeye başlayacaktır. Büyük ihtimalle. Oyun fiyatlarına ister istemez zamlar gelmeye başladı. Şu anda son indirimler bunlar. Alabildiğiniz kadar alın. Almak istediğiniz oyunu öyle çöpleri bilmem neler alın demiyorum. Ama alabildiğiniz oyunların hepsini alın derim. Muhakkak. Çünkü hani başka tür oyun sahibi olamayız. Türkiye'de gitgide yani gitgide zorlanmaya başladı. Bundan dolayı da bence alın. Evet, kanalıma abone olup videomu beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.